Oğlum benim otel burada kalmış. Az önce gösterdiğim yer otelin yeme içme yeri, restoranı. Şöyle bir yerisi. Acayip hoş bir yere benziyor. Şöyle ben şimdi siparişi verdim, göstereceğim size. Şöyle bir ortam var içeride. Konsept özellikle çok güzel. Acayip hoşuma gidiyor. Tavan çok yüksek. Konsept müthiş. Şu dışarıya gördüm az sonra. Şöyle bir köprüden geçiyorsunuz. Burada bakın remove your shoes falan yazıyor. Ayakkabılarınızı çıkararak girebiliyorsunuz. Burada öyle bir şey yok galiba. Aynen. Böyle geçtikten sonra yani biraz bir bataklık gibi ama şey güzel, konsept çok güzel. Şöyle ormanın içinde. Burada sinek yer size <laughs> ama öyle bir sıkıntı var. Beware of wild animal lizard snake. Hadi ya. Burada vahşi hayvan falan olabilir vesaire yazıları var. Tırstım açıkçası. <laughs> Oraya gitmeyeceğim. Ne bileyim böyle bir yerdeyim işte. Şimdi yemek yiyeceğim. Yemekten sonra umarım kaçırmam. Şeye gideceğim. Snorkeling muhabbetine gideceğim işte. Şnorkel bir şeyler yapacağız. Yani böyle bir yerdeyim. Hava acayip sıcak. Kaç derece bakmadım. Vallahi bilmiyorum. Kalktığım gibi geldim. Zaten biraz da uyku mamurluğu hala var üstümde. Erkenden gelmem lazımdı çünkü geldiğimiz teknenin biletleri falan tükeniyordu. Bir şeyler oluyordu. Mecbur. Şimdi yapmam gereken şey yemek yemek. Acayip acıktım. Mi goreng söyledim. Seafood işte deniz ürünlü. Ne kadar kötü olabilir ki? Zaten şeyde yemiştim. Jepara'da yiyordum. Sıkıntı olmuyordu yani. Güzeldi tadı. Buranınkinin daha iyi olacağını düşünüyorum. Sonuçta ada. Daha tazedir herhalde. Bakacağız. Şimdi müzik de var. Kapatıyorum. Fazladan telife girmesin. Hoşçakal. Abi yemeğimi yedim. Yemekten sonra şu an şey bekliyorum. Şnorkel muhabbetini bekliyorum. Adamla görüştük falan. Bekle dedi. Bekliyorum. Biraz geç kaldık ama herhalde yeni bir grupla tekrardan girebileceğiz. Şöyle bir yerde bekliyorum hem de. Şu evlerin maviliği <laughs> acayip güzel. Burada da galiba bir festival alanı gibi bir şey oluyor. Bakarız gece gelebilirsek. Şöyle bir ortam var. İşte burada bir otel falan var. Böyle yani şu an bekliyorum. Kayda değer çok bir şey yok. Asıl muhabbet işte o şnorkel muhabbetinde video kaydına tekrar gireceğim. Video çekebilirim, çekemem orasını bilmiyorum. Suyun altına sokacağım kamerayı ama eğer ki mantıklıysa yani, mantıklı değilse de zaten şey varmış. Onların ücretsiz işte video ve fotoğraf ekstrası varmış. En kötü onları paylaşırım sizle. Yani büyük ihtimalle yine video kaydına girerim orada. Ya böyle şu an bekliyorum. Ezan okunuyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum, videoya yansıyor mu? Böyle yani ortam böyle. Tavuklar <laughs> mavuklar var orada. <laughs> Böyle büyük bir yeri. Ha, top sahasıymış lan burası. Şurada kale male var. Böyle yani bekliyoruz. Ha şurada cami şurada.
Bak şimdi göstereceğim. Cami şurada, minaresi görünüyor. Ses yakından geliyordu zaten, oraymış. Dediğim gibi şnorkelde görüşürüz umarım. Adam gitti ama gelecek herhalde yani. Ne bileyim. Konuştuk görüştük. Abi geldik şu an. Bindik daha doğrusu. Böyle mülteci gibi doldurdular bizi buraya. Burada bekliyoruz. Yelek melek her şeyi giydik. İşte şimdi gideceğimiz yeri bekliyoruz. Kalktığında gideceğiz işte inşallah. Oradan yine video çekeceğim. Asıl video dalış muhabbetinde olacak inşallah, bakalım. Şöyle bir yerde bağlı tekne zaten. Tüm yolcuların gelmesini bekliyoruz. Bak ablam inmeye çalışıyor oradan, inemiyor. <laughs> Binmeye çalışıyor falan. Abi çok saçma da bir sistem var. Binilmiyor buradan yani. Bir enteresan, atlıyorsun zıplıyorsun. Bak şimdi. Bak atlayacak zıplayacak oradan doğru. İşte böyle yani, mülteci gibi şu an bekliyoruz. Umuda yolculuk Vol 1. <laughs> İyi gittiğimizde görüşeceğiz inşallah. Abi vallahi gidiyoruz şu an. Umuda yolculuk devam ediyor. <laughs> Sesim çok geliyor mu bilmiyorum da. Etrafım çok dolu, o yüzden şu an konuşmayacağım. Sadece etrafı çekeceğim size biraz. Şöyle sağda solda adalar falan var. Önümde iki tane çok zeki bir iki kız oturuyor. Gelmişler, üstlerine şemsiye almışlar. Çok mantıklı, şu an beynim eridi burada. Şapka almadım salak gibi, bu kadar sıcak olacağını bilmiyordum açıkçası. Neyse şöyle etrafı göstereceğim size şu an sessiz bir şekilde. Şu an şurada da dalış yapıyorlar. Bir sürü grup var. Tekneyle beraber mi gidiyorlar? Biz mi gidiyoruz? Ne oluyor ama hiçbir şey anlamadım şu an. <laughs> Ya onlar da gidiyor ya sadece biz gidiyoruz, anlamadım yani. Yok, gidiyorlar gidiyorlar. Yavaş yavaş gidiyorlar. Aynen. Ha, biz de buraya demirleyeceğiz galiba. Buradan yapacağız yapacağımız dalışı. Aynen, etrafta bir sürü tekne var. Git git yapıyor bizim eleman. Soldakine şimdi biz gideceğiz onun yerine galiba. Can yeleklerini giydik, doldurdular bizi buraya, aynı mülteci gibi gidiyoruz ya. Şu an konuşuyorlar. Aynen, burada yavaşladığımıza göre biz de burada dalacağız. Birazdan onu da çekeceğim size. Unutmazsam. Ya unutma şansım yok da. Suya sokmayı unutmazsam işte, neyse. Aynen abi burada. Kapatıyorum şimdi. Dalıştan sonra yine görüşürüz dalışla beraber.
Iya ya,
Abi herkes atladı. Şimdi ben de atlayacağım. Lan ağzımdaki şey yüzünden yarım yamalak konuşuyorum. Neyse atlıyorum şu an. <laughs> Atladım vallahi, buradayım. Oh. Hayatımda ilk kez okyanusta yüzmüş olacağım. Şu an okyanustayız zaten. Şimdi biraz size suyun altını göstereyim. Bu arada kamerayı da ilk kez suyun altında kullanacağım. İnşallah bir başına bir sıkıntı gelmez. Sözde su geçirmiyor ama modunu da açtım bakalım. Şimdi gösteriyorum aşağıya bakalım nasılmış. Abi gözlüğü değiştirdim. Öbürünün şnorkeli yoktu. Nefes almak zor oluyordu size göstermek için. Şimdi şnorkelle beraber devam edeceğim.
Oha. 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 Çok iyi be. Oğlum çok güzel videolar çek. Ya çok güzel şeyler gördüm daha doğrusu da videosunu çektim mi, çekebildim mi, oldu mu bilmiyorum. Kamerada da şu an su var biraz ama suyun içinde bu kadar oluyor. Şöyle dönersem beni daha iyi görürsünüz. Acayip güzel suyun altı ya. Mercanlar, şeyler, o balıklar, zebra gibi desenli desenli. Değişik değişik balıklar. Acayip güzel. Burası çok kalabalık yalnız. Şöyle hatta bir daha göstereyim. Bir sürü insan var burada. Herkes yüzüyor. Herkes suyun altına bakıyor. Ha, birileri fotoğraf, resim vesaire çekiyor aşağıda ama bakalım biz de çektirebilir miyiz? Çekersek, çektirebilirsem eğer çok iyi olur. Bunları zaten koyacağım videoya. Bakalım inşallah güzel çıkmıştır suyun altı. Belki biraz daha eklerim ona, bilmiyorum. Ya suyun altında çekmek de çok zor ya. Balıklar hemen bir sağa bir sola gidiyorlar. Biraz zor. İnşallah sesim de geliyordur şu an aslında. Kamera su aldığı için belki de hiç sesim gelmiyor ama hadi bakalım video editte göreceğiz hepsini.
Abi bitirdik biz. Günde batıyor, şöyle gösterebilirim. Mikrofona su girdi tabii ki. Girdikten sonra ses kötü gelmiş ama yapacak bir şey yok. Şu anda üfledim üfledim çıktı içindeki su. Gidiyoruz vallahi şimdi. Şimdi bir bebek köpek balıkları varmış. Baby sharks falan filan dediler. Ondan oraya gideceğiz. Yaklaşık 100 liraya yakın bir ödeme yaptım. Onunla beraber işte onların yanında yüzeceğiz mi, yanlarına mı gireceğiz, öyle bir şey yapacağız. Birazdan zaten görmüş olursunuz. Böyle gidiyoruz gün batımına karşın. Gün batımına karşın gidiyoruz. Şimdi çok uzaklaştıramıyorum mikrofonu konuşunca çünkü ses gelmiyor. O yüzden teknenin sesi bastırıyor. Bu şekilde. Birazdan yine görüşürüz. Vallahi geldik buraya şu an. Köpek balıklarının olduğu kısım. Şurada insanlar, hatta şimdi göstereceğim size. Şurada bizim tekne var. Şu aradan doğru geldik vallahi bir şekilde. Şu aradan maradan geçtik geldik. Şurada köpek balıkları var bakın şimdi. Farklı balıklar da var aşağıda. Şurada küçük balıklar var, görünmüyor büyük ihtimalle. Şurada bir tane büyük köpek balığı var. Ya büyük değil de öbürlerine göre büyük. Şurada yavru köpek balığı var. Görünüyor mu? Görünüyor, güzel. Geliyor hatta buraya. Şurada yine bir tane daha var. Şu aşağıda bir sürü deniz yıldızları var. Şurada çok enteresan bir balık var. Balık mı o ne? Yüzüyor ama balık yani, başka şey yok. Ve köpek balığı var. Birazdan şunlar gibi biz de gireceğiz umarım. Yani herhalde sadece izlemeye gelmedik. Anladığım kadarıyla biz de gireceğiz. Elinizi elinizi sokmayın falan demişlerdi. Yani gireceğiz ki demek ki elimizi sokmayacağız. Öyle yani. Elinizi sokarsanız ısırabilirlermiş vesaire vesaire. Ve enteresan bir ortam var. Buradan yürüyebiliyoruz galiba, aynen. Ölmeden şöyle bir gidelim bakayım. Abi burada çok enteresan bir balık var ya. Burnu böyle upuzun. Saçma sapan bir şey. Ne olduğu belli değil. Şunlar köpek balığına benziyor lan. Bu kadar küçük köpek balığı olmaz herhalde ama. Yavru balıklar da ne balıkları bilmiyorum. Şunlar aynı köpek balığı. Görünüyor mu acaba ya? Görünmüyor büyük ihtimalle. Hava birazcık kararmaya başladı. Abi var ya, balık cenneti burası ya. Her yerde bir şey var. Her yerde bir canlı var. Şuraya klozet atmışlar. Müthiş. Çok doğal bir ortam. Şurada deniz kestaneleri var. Görüyorum şu an ama videoda görünmüyor büyük ihtimalle. Oo, burada bayağı var. Şurası komple deniz kestanesi dolu. Millet manyak manyak bağırıyor. Ne dediklerini de anlamıyorum. Ama millet acayip acayip havasında ya. Abi çok iyi ya.
De yani şuraya da bir şeyler falan atmışlar. Her yer kirlenmiş ya. Ama zamanında atmışlar yani, şey değil şu an. Üstü 50 kere şey bağlamış artık. Yosun falan bağlamış. Oha. Şurada çok enteresan bir şey var. Şurada mavili mavili. Ya videoda sanırım görünmüyor ama enteresan bir şey dediğim mercan galiba da mavili böyle çok güzel rengi. Evet, ortam böyle. Şarjım az, o yüzden çok bir şey çekemiyorum. Şimdi köpek balıklarına saklayacağım kendimi. Çünkü biraz da orada çekim yaptıktan sonra bir de bunun dönüşü var, bilmem nesi var derken zaten günü de bitiririz büyük ihtimalle. Şarjım %19 kaldı. Yeter herhalde ya, olduğu kadar. Oğlum bir şeyler almaya geldim içmek için. Böyle bir yeri buldum. Direkt arka kısım. Acayip güzel burası da ya. Şu ortama bak. Bayağı hoşuma gitti. Şöyle size de göstereyim. Da yaşanır ya sanki. Şöyle bir 10 gün kafa dinlemeye gelinir buraya. Bu arada bakın şurada şöyle bir şey var. Bunun içinde balıklar falan gördüm ama şu an yok mu? Girip çıkabiliyorlar mı? Yok, içinde var, şu yanında var. Sanırım onunla beraber besliyorlar mı, tutuyorlar mı, ne yapıyorlar? Buralarda bir sürü balık var abi. Her yer balık ya. Şurada var bir sürü, büyük küçük bir sürü ya. Şurada var ya bir sürü var. Büyük ihtimalle görünmüyor videoda. Şurayı görmeniz lazım. Şurası var ya şurası. Felaket. Enteresan. Yani böyle bir ortam. Birazdan işte şu köpek balığı muhabbetine falan bakacağız ki. Oha, bu ne? Abi burada şu balon balığı mı lan? Bu kocaman bir şey var, bir balık var. Vay anasını. Oğlum yan yan yüzüyor lan bu. Şurada bir tane daha var. Şurada kocaman var. Şurada iki tane var yine orta halli. Küçükleri var. Şu hayvan gibi şu. Ama burada var ya, her yeri böyle örmüşler ağlarla. Örülü olan neresi varsa orada kesin bir şey var yani. Kesin bir balık var. Örülü olmayan kısımda da var ama örülü olan kısımda böyle ayrı ayrı cins cins şeyler var. Örgüsüz şöyle ağ olmayan kısımda da normal balıklar var. Şurada falan yüzüyor mesela bir sürü balıklar. Belki şu an görünmüyordur ama şu çok enteresan ya. Kocaman bir şey. Balon balığı da değil bu. Başka bir şey. Cinsini bilmiyorum ama enteresanmış. Sadece de yere <laughs> bakıyor. Manyak manyak yüzüyor. Başka başka. Burada böyle mercanlar falan var. Dediğim gibi şurada hayvan gibi balık var. Küçük küçük. Hepsi olduğu gibi duruyor. Donmuş gibiler aynı. Abi harbi balon balığıymış bak şimdi. Millete şişirttirip şişirttirip ellerine veriyorlar. Bak şuradaki kocaman. Şurada da var. Abi şuna bak, hayvan gibi. O kocaman olan aşağıda ama onu henüz almadılar. Onu almayacaklar büyük ihtimalle de bunlar kocaman.
Abi çok büyük ya. Da hayvancağız debeleniyor orada. Normal mi öyle ters durması bilmiyorum ama inşallah normaldir yani. Bence dönmeye çalışıyor, dönemiyor. Şu hayvan gibi olan hala orada. Milletin eline koyuyorlar, herkes resim resim fotoğraf bir şeyler çekiyor. Aa, düzelmiş, iyi bari. Deniz yıldızları var. Deniz yıldızlarını falan da veriyorlar yine. Onlarla falan da fotoğraf çekilebiliyor. Bir şeyler bir şeyler hayvanları gelir kaynağına çevirmişler. İşte karşı çıkarsınız, destek olursunuz, orası tartışılır da yani bence çok da hoş bir şey değil ama işte bir şey de diyemeyeceğim, ne bileyim ya. Fakir bir ülke sonuçta. Bunlar da bir şekilde yerini bulmaya çalışmış. Ha, hayvan attılar aşağıya. Neyse bunlar da balon balığıymış. Değildir dedim ama balon balığıymış ya. İlk tahminimiz doğru çıktı yani. Bak adamın elinde var bir tane. En büyüğünün bir küçüğü. En büyüğü orada. Onu almaya totolar yemiyor galiba. Abi burada böyle bir olay var şimdi. Şurada gördüğünüz köpek balıkları falan. Böyle içeriye giriyorsun. Şuradaki arkadaş böyle sallıyor balığı malığı. İşte etrafına topluyor köpek balıklarını. Resim mesim çekiyorlar, video çekiyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Burada da işte köpek balıkları yüzüyor. Şurada var, orada var. Böyle bir sistem kurmuşlar kendilerince. Bakalım bize onu deneyeceğiz. Denedikten sonra büyük ihtimalle ben denerken video kaydı alamayacağım. Ama onların aldığı video kaydının resimleri falan koyarım. Çünkü eli sokmak vesaire yasakmış, bir şeyler bir şeyler. Bakalım işte en mantıklısı neyse onu yapacağız biz de. Dayı girdik suyun içine. Adam böyle yapıştırıyor yapıştırıyor. Onun peşine bu şekilde şey yapıyorlar. La bir yandan onlara poz veriyoruz. Bir yandan kendimiz çekiyoruz. Böyle etrafta dolanıyorlar. Şöyle göstereceğim bak. Etrafta geziyorlar. Etrafımı sardılar şu an. Abi bitti vallahi buradaki işimiz. Ben de bittim yani. Gidiyoruz. Şimdi son artık. Şimdi şunun arkasındaki tekne bizim. Gidiyoruz işte. Son uyarıları yapıyor şu arkadaş. Gelen gelsin, gelmeyen burada kalır ve daha da anca yarın alırız sizi diyorlar. Neyse gidiyoruz şimdi. Şu aradan gireceğiz. Öbür tekneye ulaşacağız. Öyle garip bir sistem. Tünelden geçer gibi. Abi şu an yola çıktık, gidiyoruz böyle. Şurada enteresan bir şey var. Ne olduğunu anlamadım. Balıkçılar için barınak gibi bir şey galiba.
Şu an tekne dönüyor diye hayvan gibi ses var. Umarım sesimi alabiliyorsunuzdur. Şurada diğer botlar, tekneler, bir şeyler daha gidiyor. Biz de dönüyoruz. Gideceğimiz yer şurası olsa gerek. Çünkü şu caminin minaresini hatırlıyorum. Onun peşine şu arkada bir yerde de bizim otel var, hostel var. Oraya gideceğiz, orada kalacağız işte. Ondan sonrasını Allah kerim. <laughs> Böyle şu anda güneş de battı batıyor. Şöyle gösterebilirim. Şarjım %5 kaldı kameranın. Telefonun %10. Ölmeden eve dönebilirsem şükredeceğim. Kamera önemli değil yine de telefonu ihtiyacım var da işte kullanmıyorum şu an. Böyle. Dönüyoruz yani kısaca. Güzel bir gün oldu. Uzun gün oldu. Yorucu oldu. İleriki planlarımdan bahsetmeyeceğim ama farklı bir ülke niyetim daha var Bali'den sonra. Eğer ki onu gerçekleştirebilirsem o çok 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 daha yorucu olacak anlaşılan. Çünkü birçok tur satın almayı planlıyordum. Planım o yönde. Eğer gerçekleştirebilirsem sağlam yorucu olacak ama çok güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü hemen hemen de her gün yeni bir tura katılma niyetim var. Ortalama olarak yani. Veyahut da 2 günde bir bakacağız. Şöyle son kez göstereyim size etrafı kamerada kapanmadan. Öyle bir görüntü var işte. Su çok güzel yalnız, su dümdüz. Bir tek şu an biz bozuyoruz suyu. Böyle arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Abi büyük ihtimalle kötü çıkıyordur. Gece çekimi çok iyi değil kameranın ama şöyle bir ortam var şu an. Şarjım da 3 şu an, kamera uyarı veriyor. Bu şekilde günü bitirmiş olduk. Şöyle hatta kendime çevireceğim. Aynen de böyle gün batımı olarak millet birbirine makasi falan diyor. Teşekkür ederiz vesaire vesaire. Böyle bitirmiş oldum abi. Şu an ışığın altındayım diye <laughs> güzel çıkıyor burası. Yani Karimunjawa'nın ilk günü böyleydi. Bir de bunun yarını olacak. Sonra döneceğim büyük ihtimalle. Ondan sonra da birkaç gün sonra Bali'ye gideceğiz inşallah. Asıl muhabbet Bali'de olacak umarım. Yani kendimi de oraya sakladım, bütçemi de oraya sakladım, enerjimi de oraya sakladım, her şeyimi oraya sakladım. Bakalım inşallah hayal kırıklığı olmaz. Bu şekilde günü sonlandıracağım. Böyle beğenip abone olursanız da çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.